Evet arkadaşlar, bugün Bravl Stars oynayacağız. Ben oyunumuza girelim. Arkadaşlar hep bakıyorum ki kısım sesim kısık. Ne ben ne diyorum ya? Sesim kısık geliyor. Arkadaşlar bu yüzden böyle konuşacağım artık. Yani Mo ne yapıyor mu? Arkadaşlar bakın öyle şey var. Oli Star Parkı yeni kralı. Tamam. Bu ne? Kaç kazandık? Evet. Şuna bak ya, doksan. <laughs> O yarın da savaşçı seçiyor değil. Ender ne çıkabilir ki? Ne oluyor ya? Tövbe. Aha, güzel. Ama bir tane sadece. Beş tane gelecek değil. Mega fırsat neymiş? Ah be, çok az var. Ne? Ne? Ne var he? Ha, ne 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 var? Söyle söyle. Arkadaşlar şey alabiliriz. Unuttuk mu? İsmini unuttum. Belki alabiliriz. Bu kadar fazla gelmişse de yeni gelen karaktere. Mipli. Heh, Mipli. Hadi. Ne oluyor ya? Yavaş ya. Yavaş. Dur ya. Allah Allah ya. Hadi arkadaşlar açıyoruz. Hala bitmiyor arkadaşlar. Pizza dilimi. Pizza pizza pizza. Arkadaşlar mo moy mo değil. Neydi? He, Mipli Mipli, evet Mipli. Mipli'yi alacağız. İsmini unutuyorum bazen. Mipli'nin. Arkadaşlar. Çık artık buradan. Yeni ay yılı. Neymiş? Oy, çok iyi. Arkadaşlar. Oyuncu rozeti, oyuncu simgesi. Oyuncu simgesi. Ve yine bir oyuncu simgesi. Yine oyuncu rozeti. Geldi. Bakalım daha ücretsiz bir şey var mı? Şeyim on bir seviye değil. Abi bunlar nereye geldi? Oy, yeni kostümler gelmiş. Güç puanımızı da alıyoruz. Arkadaşlar. Şöyle çıkalım buradan. otuz bir çok güzeldir hesabım. Haberiniz olsun. Ee, evet arkadaşlar alabiliyoruz. Uhu. Alalım.
Mipli geldi. Aha. Ah be, Ender gelmesini beklemiyordum hiç. yetmiş altıya bir şey var mı? Var mı lan? Yokmuş be. Ah. Aha. Ne? Aha. Süper. Ah be. Çıkmadı. Adana, Adana kebap gelmiş. Yok. Sağ ol, istemem onu. <clears throat> Ben şunu alalım. Evet arkadaşlar, savaş topuna girelim bakalım. Hemencecik üç maç yapıp bitireceğim. Veya dört maç yapıp bitireceğim videoyu. Haberiniz olsun. Her maç iki dakika değil miydi ya? Uzatmalarla beraber bir dakika daha vardır.
Hello, hello, hello.
On. On. Hmm. Atın beyler, at at. On senin işine gelmiyor mu? Mortis.
Hello, hello, hello.
Hmm. Icardi gol attı. Ve ben atacaktım onu.
Hello, hello, hello.
At. Ulan. Buraya. Gel, gel, gel. Gel. Ah be. Yorgun boz. Ne?
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Çekil. Yeter.
Turbo Boost.
Yeter. Seni böyle kılıca boğarım. Merhaba.
Not part of the plan.
Bizim takım alma topu ya. Bizim takım. Biliyorum, bekle.
To infinity and beyond.
Aha. Pas attım işte ya. Tara Bundan mı korkuyorsun? At golü. Icardi. Oo!
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Hadi. Arkadaşlar Rosa'ya vuruyoruz, vuruyoruz. Vuruyoruz.
Till we meet again.
Aa, aa, ulti gitti ama. Ee, ulti gitti ya.
Buzz Lightyear at your service.
Yo.
Ben birisinin üstüne atlarım burada. Ah be, hiper şarjım vardı. Hiper. Hiperi basamadım hiperi. Ama arkadaşlar beş yüz de kredi geldi. Destansı ve ah işte. Süper Ender bu. Tamam. Nick girelim buraya. Yani bam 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 bam. Gelmedi. Arkadaşlar savaş topuna giriyoruz. Arkadaşlar iki maç yapıp çıkacağım. Üyeliğim yok çünkü. Arkadaşlar iki maç.
Batteries are fully charged and ready to go.
Çünkü on beş dakika yetmiyor. Uf, koltuğun vuruşa bak be. İyi vuruyor güzel.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Kral Buhoz. Kral. Kral. Çık oradan.
Ho! What was I?
Üf, hadi hadi. Adamsın, madamsın. Şarapsın. Şarapsın.
And beyond!
Gel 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 gel. Geç geç tamam.
Bir mesaj atmış. Ben bunu yapamam diyor.
Tamam. Hadi ya. Allah Allah. Beyler hadi.
Hafsa.
Şarjıma da baktım.
Burada Mehtap bir mesaj atmış.
Evet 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 evet, evet.
Ben bu mesaja giremedim.
Güzelsiniz.
Diyor ben bunu yapamam.
Ah be beyler.
Neymiş o?
Bu takım bir türlü yenemediniz ha.
Till we meet again.
üç, iki, bir ve doğ. Dur.
Buzz Lightyear to the rescue!
Bunu mu diyorlar?
Evet hadi ya, hadi ya beyler. Bak dibimizdeler ha.
Buzz Lightyear, come in peace.
Yapma. Hayır. Oo.
Buzz Lightyear at your
Ya şimdi senin yanına bir güzel gelirim.
No! Mayday, Mayday, Mayday!
Oradan gitmeyeceğim. Kral. Kral.
To infinity and beyond!
Sağ Oh be. Sonunda kazanıyoruz. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Kazandık, kazandık. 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 Bana ne kazandık. Üç.
Turbo boost activate!
Hoppa. Dı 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 dı. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ödülümüz gelmiş. Açtık Ender. Ne yapak ya? Ender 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 bıktık ama. Arkadaşlar bundan da şeyimiz gelmiş. Nerede? Nereden giriyorduk? He.
Maximum power.
Tamam. Bin altın. Evet arkadaşlar. Orada kulübüm var. Efsaneler Kulübü. Arkadaşlar gelmek isteyen gelebilir. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.